Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi olaraktan Pazar Müessesesindeyiz. Ee, Güneş Mahallesi'ndeyiz. Ariston marka bir kombimiz var. Müşterimizin şikayeti devamlı içinden tak tuk sesler geliyordu. Hem bakımını yapalım dedik hem de arızasını bulalım dedik. Ve cihazımızı e, bakım için söktük. Gördüğünüz üzere iç kazağımız bu şekilde tıkanmış. Kazağı yerine sökeceğiz. Komple temizleyip müşterimize teslim edeceğiz inşallah. Lütfen her iki senede bir kombi petek temizliğini yaptırmayı unutmayalım. Bu cihazımız yaklaşık üç senelik bir cihaz. Bakın üç senede bu şekilde olmuş. Onun için her iki senede bir bu kombilerimizin bakımını yaptıralım. Evet, kombimizin ana eşanjörünü söktük bu şekilde. Yıkadık, temizledik. İlk günkü gibi gördüğünüz üzere tertemiz. Lütfen bu cihazlarımızı iki yılda bir ana eşanjörünü söktürüp bakımını yaptıralım. Bu şekilde söküyoruz. Temizleyip tekrar yere takacağız. Evet, Ariston kombimizin bakımlarını yaptık. Şu anda çalışıyor durumda. Kaloriferde sıcak suda çalışıyor durumda. Hem sesimiz gitti hem de çalışıyor durumda. Müşterimize teslim ediyoruz. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep. Lütfen Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı pazarlar, hayırlı akşamlar.